Kayıtta mı? Heh. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ayaz. Bugün sizlerle beraber, sizlerle dediğime bakmayın, çok az abonem var. Şey oynayacağız. Car Parking oynayacağız. Bugün bedava araba vereceğiz. Arkadaşlar istek atmak isteyenlere ID'mi şöyle vereyim. Tam o rütbenin altında yazıyor ID'm. İstek atan atsın. Bugün hangi arabayı hediye etsem? Bugün bunu hediye etmeyeceğim. Bu benim özel arabam. Bugün bunu hediye edeceğim. Bakalım bunun sahibi kim olacak? Evet, şöyle hemen girelim şehire. Bakalım nasıl olacak. Bu arada isterseniz başka uçak oyunlarının veya motor oyunlarının da şeyi gelebilir. Böyle roleplay falan. İsterseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bu arada bu videoya 50 like gelir mi? Gelmez. Okey. Evet, şöyle gidelim pazara. Bu kimmiş? O kırmızı araba çalmış. Evet, şunun aralarındaki en fakirine bu arabayı vereceğim ve ama pazarda doğru düzgün kişi yok. Yani bu ne? Artı 18 mi? Oo, artı 18. O artı 18 değil ya. Gelin bir bakak. Artı 18 mi? Ama ne göremiyorum. Artı 18 kaç? Hasiktir, hasiktir, kaç kaç kaç. Şu an Tofaş'ı olana verelim bu arabayı. Şöyle bir yazayım, fakir olan. Fakir olan diye. Bu arada size de bu şekilde güzel arabalar hediye etmemi istiyorsanız bana yorumlarda belirtin. Böyle car parking hesabı kurun. Evet. Abi takas yapalım. Takas yapalım şuna. Bakalım. O tamam tamam. Ve o tebrikler, artık yeni bir arabanız var dedi. Şu şekilde. Video kayıtta mı diye baktım.
Ya arabaya bak amına koyayım. Bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne abi, kusacağım. Bu arabayı da mı birine versek? Gelin bu arabayı da birine verelim. Daha sonra böyle videoyu kapatırım belki. Bu video yine az izlenecek. Araba hediye etme serisi 5. Hatta 3 olsun. 3 neden olacak. Bu birinci video. Evet, direkt önüme gelen ilk kişi arabamı şöyle 1 TL'ye sattım. Ne? Evet, Mototo'ya satalım. Evet, bakalım alacak mı? Bu araba falan da. Sonra ne? Arabamız satıldı. Hayırlı olsun. Evet arkadaşlar, bu videomuz da buraya kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay amigos.